Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FC 24 oynuyoruz. Şu an bakın 8. seviyedeyim. Şu sol üstte bakın. Sol üstte 8. seviyeyim. Ve pazar için açmak için 10. seviyeye ulaşın diyor. Yani kilitli diyor. Ve ben bunun taktiğini bir şekilde buldum. Arkadaşlar evet, bir şekilde. Ama onu şimdi göstermeyeceğim. İlk önce biraz maç yapalım. Teke teke girelim. Teke tek yapmam ama sizin için yapacağım. Oyna dedim, derecesi oyna devam. Yanlış söyledim, pardon. Devresiz oynamam ben. Devrem atsın diye hep normal oynarım. Bakalım biz ev sahibiyiz. O karşımızdaki biraz düşük kendi gibi. Bu arada 79 geldim, 80'e yükseldim. Neyse arkadaşlar, şu maç bir gelsin. Heh, geldi. Tamamdır. Bakın kadrom böyle. Kadron kadrosuna bakalım. Ve bu 68 geldi. Daha bronz. Ben bunu ya. Santra bizden. Santra başladım. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Ben biraz konuşmayacağım. Bakalım. Hayır ya, onu nasıl kaçırabildim? Of. Genelde ortada alırım ama senin için almayacağım. Daha bunu stoperim. Aa. Adamsın Nego. Ver pasını. Vieira. Paketten Vieira çıkmıştı. Bakın tamam. Devam, devam, devam. Ver pasını. Raul. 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 Hayır. Vieira, Vieira dışarı. Ay. Oğlum ya. Of. Girmedi o. Sonra arkadaşlar ben de Oto'yu alacağım. Bir de Oto'da bakalım nasıl oynuyor. Zaten biliyorum ben, neyse. İşte biraz çabuk geç Oto'ya. Heh, geçti. Hatta tamam, kendimi aldım. Kendim oynuyorum. Verdim. Bruno Fernandes.
Gol! Bruno Fernandes. Çıktı çıktı bakalım burada. Oyun gerçekten güzel olmuş. Nasıl geçemiyoruz da. Neyse. Bu arada parmak hareketlerim falan gözükmüyor. Şu an ekrana dokunuyorum. Ama gözükmüyor. Kapattım onu. Gözüküyordu bu arada. Hemen başladı. Var. Oy, pazara getirdi. Uy. Çok iyi. Offside. Ne olur olmasın. Offside yok. Offside yok. Offside yok. Raul. Raul. Bu arada Raul'un yüzü gözükmüyor. Şuraya alayım. Heh. Tamam, şimdi gözüküyor. Raul'un yüzü. Onu da şeyden almıştım. Eski FIFA'dan, yani FIFA 23'ten. Orada kaptanlık pazı bandı vardı. Oradan aldım. Dedim bu santrafor. En iyisi ben bunu alayım dedim, aldım. İlerle ilerle lan. Of. Hayır hayır hayır. Otoya alacağım. Oto oto oto. Ne yaptın abi, bize yaptı ya. Tamam tamam. Sakin ol. Verdik oyun. Gelin. Enzo Fernandez, bu Enzo Fernandez. Bruno Fernandes. Bu Enzo Fernandez. Ya da Bruno Fernandes. Raul. Ulan bir pozisyon size. Bu arada şefe geldi diyordu. Ama neyse. Geliş geliş. İlk yere. Güzel güzel. Yeniyoruz adamı. Donuyor. Oyun donuyor bu arada. Sessiz diye buraya geldim de. Başladı. Uy, Raul aldı. Attık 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 hadi. Pazar nasıl günde taktiğini gösterdikten sonra bir tane de Şampiyonlar Ligi şeyi oynayacağım. Tabii Galatasaraylı olarak ben A grubundaki de Galatasaray'ı seçeceğim. Kopenhag'a 2 hesapladım. Bu oyunda tabii. Gerçek hayatta değil. 2-2 bitti beraber. Oo, nereye atıyor ya? Nerede Galatasaray? Zaten orada gözüküyor. Hop hop, ay ay ay. Kaleci tut. At at ay of of. Tamam. Ben böyle konuşuyorum hep maçta.
Kendi kendime konuşuyorum. Neyse. Evet. Gol! Wow! Ama şöyle 90. Biraz daha cidden atardım da 90'a çaksaydım bari. Neyse. 61. dakika 6. saniye. Evet, şu an gerçek hayatta 6 dakika oldu. Ya, yukarıda gözüküyor, turuncu yuvarlak var. Oradan bakabilirsiniz. Mesela Diaz ay pazara gönderdi. Peki ben kendim pazara gittim ya. Bir de yeni şey eklenmiş ha. Ve müdahalede buraya basıyorsunuz. Rakipteyken şurayı kaydırıyorsunuz. Sadece ben de o açık. Sert müdahale galiba o. Sert müdahale. Orada adam şey yapıyor, görüyor musun? Bu arada Raul hep atıyor ya. Neyse. Böyle şöyle ayağını bir koyuyor. Bu arada pazardan Arda Güler'i alacağım. Yüzüne bir bakalım. Nasıl bakacağız ki ya? Arda Güler'i soyunma odasına girip bakabiliriz. Soyunma odasından ayarlıyorum. Ayarlıyorum çünkü. Çorapları falan kısa yaptım. Ayarladım. O aldık. Vieira. Bu ikon bu arada. Vieira ikon. Ya emekli oldu ya da öldü. O kadar bilmiyorum da. Ah ya. Ama güzel ama yok. Köşe. Şuraya veriyorum. İçe atarsın çünkü oradan olmuyor. Alıyorlar hemen. Yeni stoperim. Bakın. Yeni stoperim şu beyaz olan stoper. Van de Ven. Paketten çıktı bu arada bu. Daha 7 dakika oldu. Burada. Orada dolabı açıp kapatıyorum. Onun sesi geliyor. Geliyorsa tabii. Gelirse tamam, değişsin. Bir şey olmaz. Hadi. Orada arkadaşlar böyle oluyor, donuyor. Donuyor demeyeyim de. Öyle diye sesi bozuluyor ya. Ya of. Ne offside ya. Tam olmayacak yerde offside geldi. Rakipten mi? Rakipten. Ne güzel gol atmıştık neyse. Oha, 86. dakika. Van de Ven. Van de Ven gidiyor. Verdi. Bruno Fernandes. Oo, gol. Bu arada pazara baktım, daha yüzlük kartlar yok.
Doğru açıp kapattım yine. Dondu bu arada. Bundan. Evet, göstereceğim bu arada ama ondan önce bir de karşı atak yapacağım. Karşı atak yapalım bir tane de. Ondan sonra hemen göstereceğim. Ondan sonra maç yapmaya devam edeceğiz. Oh. Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Geldim arkadaşlar. 7-0 yendik. Kapıyı kapatayım. Teke teke geçiş görevini yaptık. Hoppa. Amatör 2 çok iyi. Oha, XP geldi. Tamam, XP buradan da geliyormuş. Tabi görevlerden şey yaptık. Şimdi göstereceğim. Aa, dur, karşı atak maçı yapacaktık da her neyse bir gösterdikten sonra yapayım. Ve arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz. Eğitim görevi ikinci kısım. Üstünde FC Mobile yazıyor. Ve burada pazar diye bir görev var. Transfer pazarında alış veya satış emri ver diyor. Burayı başlat dediğimizde işte karşımızda pazar. Evet, görüyorsunuz. Yalan değil, gerçekten şu an karşınızda. Yani oyuncularıma girdiğimde satılabilir de var. İlk başta bir baktım. Ne? Nasıl? Dedim. Mesela bunu en yüksekten koyalım. Bir şey olmaz. Pazar görev tamamlandı bakın. Bronzları vereceğim. En yüksekten sat. Koy gitsin. Koy gitsin. Çok ucuz zaten. Ama daha pazarı açan yok. Neyse. Ha, bu kadroda. O Lacroix. Lacroix galiba. Sat. Hadi sat sat onayla. Neyse arkadaşlar. Bu satılmaz diye düşünüyorum. Ama durun, bayağı bir şey vardı lan burada. Satış emri. Satıyorlar yine. Yes. Arkadaşlar ben buradan bir sağ kanat bakmak istiyorum. Pozisyon. Aa, arkadaşlar derece var.
Bu yeşil mi? Yeşil diyelim. Pozisyon. Sağ kanat. Yara arama diyelim. Aa, ha arkadaşlar yeşil dediği bunlar. Sağ kanat. Moukoka'nun yerine olmaz ama bu arada belki kaldırayım. Gerçekten bu arada yapabilirim. Mesela Ronaldo. Cennette Ronaldo yazınca çıkıyor. Büyük bir Ronaldo. Al. Ronaldo. Ronaldo. Bu arada Ronaldo henüz alamıyorum ben. Bakın. Bu arada Messi şey olacak diyorlardı. 86 galiba. Olmamış. Messi. Ha bakalım gidelim. Messi'ye bakmadım. Bu arada. Ben de ilk defa gireceğim. Arama. Bir sürü şey çıktı ve Messi 90 mı? Düşmüş ama ne? Haksızlık. Çok büyük haksızlık Ronaldo. Oha. Bu arada bir tane satıldı. Jetonları al. Dedim mi? Hangisi? Jetonumuz arttı. Neyse şu pazardan bir çıkalım. Şimdi maç yapalım. Maç. Nasıl girsem? Ya turnuva maçı yapalım. Turnuva. Etkinlikler. Bu ilk etkinlik bu arada. Mesela turnuvalar. UEFA Şampiyonlar Ligi. Hatta biraz yapmamışım. Tamam Bayern'de. Hadi şöyle. Amatörde en zor açık olan amatör zaten. Bakın. Bunu beğendim mi son 16'ya yükseliyorum. Oyna dedim arkadaşlar. Bakalım. Gelsin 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 gelsin. Bakın bu arada uzun, bayağı uzun olabilir. Yani 14. dakika 20 dakikayı geçebilir. 20 dakika falan olabilir. Bu arada bu Şampiyonlar Ligi'ni bitirelim mi veya gidebildiğim kadar gideyim. Videoyu bitireceğim. Orada müziğimiz geldi, dinleyelim. Benim kalkalım.
Dondu gene. Icardi başladı. Bak yine. Manchester United'a 4-0 saplamıştım oyunda. Yok. Bizdeymiş daha. Bu arada bakın ya, bu sert müdahale. Of. Zaha düştü. Kimden, onlardan mı? Ne bizim? Ha. Bana şey koymuştu, sert müdahale. Bu arada sallıyoruz, ses geliyor galiba. Lan! Nelson. Nelson aldı. Güzel. Bayağı zor he. Manchester United daha zor düşünüyordum. 4-0 sapladık. Oho abi bu ne? Oy Mertens. Allah gol sevince bak. Yani dönüyor. <laughs> Dönerek gol sevinci yapıyor Mertens. Aa dur, hazır pazar açabiliyorsan Icardi'ye bakacağım. Evet burada. Ama da santrafor ya. Santrafor gibi. Vallahi. Neyse. Ama güzel attı. 1-0. Başlayın başlayın. Sadece kendim de alacağım. Tek de alacağım. Biliyorum. Of. Icardi sert müdahale yapıyordu. Ama olmadı. Icardi, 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 dön Icardi. Icardi. Bok yok. <laughs> Niye ben bok diyorum ya? Ben Galatasaraylıyım ya. Neyse. Hemen küfür ettim galiba. Neyse. Bu arada biraz hastayım. Burnumdan falan tıkalı. Ben neredeyse iyileştim. Bu arada bir tane kameraman vs Speedy videom bayağı bir izlenmiş. En çok izlenen videom oldu. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ama diğeri çok izlenmedi ama 100 izlenmeye ulaştı. Eski Speedy vardı çünkü herhalde diğerine ondan bayağı o izlendi. Hocam ya onlar offside. Heh. Başım biraz ağrıyor bu arada. Lan! Tehlikeli rakip takılmış. Stop. Oh. Yes. Nasıl? Nasıl? Ay, uzanmıştı. Ben bir dakika kendim yapacağım. Bir dakika.
Arkadaşlar maçtan çıkacağım, bir sonraki bölümde yapalım bu maçı. Böyle yediğimden değil bu arada. Dur dur maçtan çekme. Oha, 18. dakikaya gelmişiz. İşte bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, anneme merhaba diyecek misin dedim. Hayır dedi. Neyse bir Icardi'ye bakalım biz. Bu arada görev yapmışım. Oo, teknik firma görevi. 500 cevher. Hadi burada ha. Kaç jeton? O 100.000 jeton, güzel. Lan. Eren, hayır ya. Hayır, giremiyorum. Hayır. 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 Giremiyorum. Kulüp bölümü. Division Rivals. Aha geldi. Yarın gece start gece şey çıktı. Yok. Görev ne? Hani görevleri tamamladım galiba onu. Yok, tamamlamadım. Bir dakika, ne oldu? Bir dakika, orası bitti. Şaka yapıyorsun. Giremeyecek miyim? Hayır, oraya giremeyecek miyim pazara? Hayır ya, of. Bunu arkadaşlar paket açıp videoyu ben de artık bitireceğim. 20 dakika oldu. Ha, onlar limite ulaştı. Bugün ben açtım 5 tane, bayağı bir elmas birikmiş. Neyse arkadaşlar, böyle daha fazla FC Mobile taktiği için abone olup like atmayı, ayrıca bildirimleri açmayı unutmayın. Çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.